Hatırlıyor musunuz? Bir kere pandispanyalara kabartma tozu girmez diye bir bilgi görüp sizinle de hikayemde paylaşmıştım ve deneyelim demiştim. Hatta birçok kişi de dene ve sonucu bizimle paylaş demişti. Ben o tarifi denedim ve bende olmadı. Ama bana kalırsa el alışkanlığıyla alakalı bir şey. Çünkü o paylaşımımdan sonra birçok kişi kabartma tozu kullanmadan yaptığını söyledi. Bir tarifin tutmaması o tarifin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Bana kalırsa ben de bu tarifin tutmamasının birkaç sebebi var. Onları söylemek istiyorum. Hem kabartma tozu kullanmadan yapan arkadaşlar bana fikir vermiş olurlar. İlk sebep, tarifin kesin tutacağından o kadar emindim ki 10 yumurtadan yaptım. Daha az yumurta ile deneme yapabilirmişim. Bir diğeri de hali hazırda kullandığım bir tarif vardı ve alışılmışın dışında bir tarif ister istemez ilk denemede olmayabilir. Çünkü el alışkanlığı dediğimiz bir durum var. Sonuç olarak ilk denemede olmadı ama 2 ya da 3 yumurtalı ikinci bir deneme yapacağım. Olursa ne mutlu bize, olmazsa eski tariften devam. Ben ikinci denemeyi yapmadan, kabartma tozu kullanmadan pandispanya yapanlar yorumlarda püf noktalarını paylaşırsa çok sevinirim. Hem pandispanya üzerine güzel bir sohbet etmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.